Gol atıyor ama yiyor da. Öyle bir durum da var şu anda. Tabii biz artılardan önce gidersek işte İrfan haberini okudun. Gerçekten İrfan'ın son zamanlarda bakıldığı zaman çok pozitif bir performansı var. Takıma katkısı var. Hem attırıyor hem atıyor. Yani ikisini bir arada, çünkü çok tartışılan bir oyuncuydu. Çok büyük beklentilerle de transfer edilmişti. Ama Jorge Jesus'la bakıldığı zaman oldukça başarılı bir grafik çizmeye devam ediyor.
Yine önemli bir bonservis bedeliyle
Ki İrfan Can'ın elinde bir grafiği var. En golcü sezonlarından şöyle bir grafik yapmışlar. 2014-2015'te Gençler Birliği'ne 30 maç oynayıp 6 gol atmış. Yine 2019-2020'de Başakşehir'de 38 maçta 6 gol kaydetmiş. Yine Başakşehir 20-21 sezonları 26 maç 6 gol, fakat bu sene Fenerbahçe'de o evet yani 16 maçta 6 golü yakalıyor.
16 maçta bunu yakaladı.
Yani ne diyelim, Fenerbahçeliler istedikleri, görmek istedikleri, arzu ettikleri İrfan Can'ı bu sezon keyifle izliyorlar. Ve diğer rakipler için de özellikle ceza alanı dışından vurduğu toplar ciddi derecede bir korku ve hedefi buluyor yani.
Yani genelde de ceza sahası dışından golleri atan bir isim.
Seviyor. Bu golleri seviyor ve bakıldığı zaman da bu vuruşları gerçekten büyük ustalıkla yapıyor. Tabii burada kendisine olan güven, yani Jorge Jesus'un herhalde yani bu performansında şüphesiz ki teknik adamın, hocanın da büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii ki. Yani hem İrfan'ı kullanımı hem oyuncuyla kurduğu diyalog, İrfan da bunu söylüyor zaten. Hatta
Genelde bütün oyuncular söylüyor zaten ya. Yani hocanın, evet.
Rennes maçının basın toplantısında soru sorması, hani eğlenceli bir şekilde Fenerbahçe TV muhabiri gibi soru sorması, hani İrfan Can'ın da Jesus'la nasıl iyi bir bağ kurduğunu bence gösteriyor diye düşünüyorum.
Evet. Çünkü bir de yani biraz hatırlı geriye doğru gidersek yani çok maliyetli bir transferdi. Şimdi bunu da unutmayalım yani. Yanılmıyorsam Fenerbahçe 100 milyon TL'nin üzerinde bir bonservis bedeli ödedi.
10 milyon euro değil mi?
O zamanki şeyden bahsediyorum. Tabii şimdi kurdan baktığımızda da rakam daha da yükseldi.
Ha, kur olarak.
Ki bonusları da vardı bildiğim kadarıyla. Yani çok da flash ve şey bir transferdi. Rakamının yüksek olduğu bir transferdi.
%100.
Ama ilk şeylerde bu beklentilere yanıt veremese de şu anda Fenerbahçe'nin hem bu gollü sezonundaki katkısı hem de şampiyonluk yolundaki en önemli oyuncular ayaklarından bir tanesi oldu.
Fanatik'in ikinci sayfasında daha iyisi olamazdı diyor Jorge Jesus. Liderliği sürdürmek açısından kazanmak zorunda oldukları bir maç oynadıklarını söyleyerek istediğimizi aldık dedi. Tecrübeli teknik adam, sezonun şu ana kadarki bölümünden çok memnunum. Daha iyisi olamazdı. Sadece iki maç kaybettik. Onlarda da 11 kişi değildik diye konuştu. Bu ilginç bir detay.
Evet, yani <clears throat>
Yani 11 kişi olarak şu ana kadar Fenerbahçe maç kaybetmedi Jesus'la. Dinamo Kiev maçı o kaybedildi sezon başında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Orada eksik kalmıştı Fenerbahçe. İsmail atılmıştı. Konyaspor maçına deplasmanda Enner Valencia atıldı.
Hı hı.
Jesus da zaten bu iki maçtan bahsediyor.
Şimdi hocanın hem yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamalar hem de basın toplantısında yaptığı açıklamalara baktığımızda kısa kısa başlıklarla aslında her biri manşet olabilecek ifadeleri var bir kere. İşte burada genel bir analiz yapıyor ve bu analizin içinden çıkan bir başlık var. Başka mesela var mı farklı bir şey okuyalım diye dedik. İstediğimizi aldık var akşamda. Başka küpürlerimiz var mı maçla ilgili acaba?
Var. Ben içinden de okuyayım istersen.
Sabah. Ama buradaki önce bir lafını şey yapalım. Yani 34 gol atmak evet önemli. Gerçekten ofansif anlamda Fenerbahçe çok güçlü bir yapıya sahip. Ama bir şey de var. Yani şimdi ona da değinmek lazım. Bir gol yeme sorunu da var. Yani sonuçta Ümraniye maçı var, Karagümrük maçı var, Rennes maçı var. Yani 3 oradan 7, 4-7. Ümraniye'den yanılmıyorsam 3-7. Dün yine 7-2 tane gol var. Orada bir sıkıntılar var ama hücum gücü çok yüksek bir ekip olarak da atıyor, atmasını da biliyor.
Dün şöyle söylemiştim ben scoreboard'da. Dedim ki Jesus dedikodusu çıktığında işte Mayıs'ın sonlarında, Haziran'ın başında o zaman bir zaman atlaması eğer yaşasaydık, yani gözümüzü kapatsaydık ve diyelim birkaç ay sonrasına bakalım deseydik.
Hı hı.
Jesus'un geldiğini bilmeden elimizi Fenerbahçe'nin maç sonuçlarına koyduk ama teknik adam bölümünü kapattık. Baktık işte 5-4, 5-2, 3-3. Aa, herhalde Jorge Jesus Fenerbahçe'ye gelmiş derdik. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu sonuçlar bir Jesus takımının alacağı sonuçlar genelde. O yüzden hocanın hani tabii ki defansif takımın maharetlerini daha geliştirmeye çalışıyordur ama şu ana kadar o da hep hücum gücünden bahsediyor. Hep onu ön plana çıkarıyor.
Zaten şey diyor, defansı da kuvvetli olmamız lazım diyor. Yani benim istediğim bu diye de bir açıklamasının içinde satır aralarında bu da geçiyor. Hemen bu açıklamanın yanında şey ilginç. Jorge Jesus polis gibi.
Evet, Batshuayi söylemiş onu.
Batshuayi söylüyor. Evet. Gecenin adamı, kahramanı.
Okuyayım istersen. Jorge Jesus polis gibi. Gecenin kahramanı Batshuayi karşılaşma sonrası şunları söyledi. Goller için çok mutluyum. Her şey çok güzel. Gol atmak ve asist yapmak güzel bir his ama en önemlisi bunları yaparak galibiyeti getirmek. Ben eğlenceyi seven birisiyim. Çalışmak gerekiyorsa da en iyi şekilde çalışırım. Tam bu benim hayat görüşüm olabilir bu iki cümle. <laughs> Çalışmayı gerekiyorsa da en iyi şekilde çalışırım. Yoksa Jesus hocam beni mahvedebilir. Onu bir polis olarak görüyorum. Çok katı birisi, her şeyin mükemmel olmasını istiyor demiş. Güzel, ilginç bir benzetme.
Yani Fenerbahçe işte her şeyin mükemmel olmasını isteyen bir teknik adamla çalışmaya başladı. Yani bundan önceki <laughs> dönemlerde her şeyin mükemmel olmasını istemeyen demeyelim ama her şeyin mükemmel olmasını sağlayabilecek potansiyele sahip teknik direktörler geldi. Sonuçta bakıldığında şu son yıllara oldukça fazla Fenerbahçe'de hoca değiştirmiş takımlardan bir tanesi. Yani ben eminim ki şu anki Fenerbahçe'nin yönetimi, başkanı ya da taraftar kitlesi bir anket yapıldığında yani bu Jorge Jesus acaba 3-4 sene önce Sayın Başkan getirseydi ya da 5 sene önce göreve geldiğinde getirseydi belki bugün Fenerbahçe'nin de bir iki şampiyonluğu ya da daha fazla bir şey de olabilir. Tabii ki istikrar adına sürekli onunla çalışsalardı. Çünkü bir yandan da en çok tartışılan noktalardan birisi hafta içi boyunca da gündeme geldi. İşte sözleşmesi kasada, işte yeni sözleşme önerildi. Yine ücretiyle ilgili bir takım değerlendirmeler yapıldı filan gibisinden ama burada daha önce de söylemiştim. Bana göre Jorge Jesus bunların şu an hiçbirini düşünmüyor. Yani iş sözleşmeymiş, ücretmiş. Yani çünkü böyle bir şeyi yok, beklentisi yok. Bence tamamen Mayıs'a odaklanmış durumda. Zaten bütün açıklamalarında ve birazdan başka gazetelerde mesela biz Avrupa Ligi'ni kazanamayız. Yani bizim birinci şeyimiz şampiyonluk ifadesini yanılmıyorsam geldiğinden beri 4 ya da 5. defa net olarak bunu kullandı. Niye ısrarla bunu kullanıyor? Tamamen lige yoğunlaşmış, şampiyon olmayı hedefleyen bir hoca.
Tabii sorular da bu minvalde geliyor.
Çünkü kendisinden de bu istendi. Yani kendisinin de göreve getirildiği zaman yani biz Avrupa'da da kupa kaldıralım, Avrupa'da final oynayalım, yarı final oynayalım diye bir kendisinin önüne bir şey konulmadı, dosya konulmadı, beklentiler dosyası konulmadı. Tamamen bütün beklenti Fenerbahçe'nin şampiyon olması üzerine. Niye? İşte yönetimde olan bir başkan var, işte 5. yılı yanılmıyorsam. Geride kalan zamana baktığında oldukça başarısız olmuş, takım başarısız olmuş. Bir sürü teknik adam gelmiş, gitmiş, oyuncular, sportif direktörler ve artık son şeyde yani bir tekrar bir taraftara bir başarısızlık tablosu sunamayız. Dolayısıyla en iyisini getirelim, en iyi hocayı getirelim, en tecrübelisini getirelim deyip Jorge Jesus'la yola çıkılması var. Yani
Bence çok doğru zamanda bir buluşma oldu bu.
sözleşmenin devamı gibisinden bence şu anda hiçbir şey görüşüldüğünü sanmıyorum. Sıfır ihtimal veriyorum. Yani bu yönde çıkan haberlerin de hem özel Portekiz basında da çıkıyor, bizim basınımızda da çıkıyor. Çok açıkçası gerçekçi bulmuyorum. Yani Mayıs olur. Mayıs'ta şartlar neyi gösterir? Fenerbahçe şampiyon olabilir mi? İşte Türkiye Kupası'nı kaldırır mı? Ya da Avrupa'da yarı final mi oynar? Çeyrek final mi oynar? Nasıl bir tabloyla karşı karşıya bu muhasebesi yapılır? Hocaya da başka bir teklif gelmezse Fenerbahçe'yle devam edebilir. Bu tabii ki sürpriz bir şey olmaz. Ama şu anda Fenerbahçe'nin de Maçlarda yani gündeminde bence sözleşme konusunun olmasında çok doğru bir şey olarak görmüyorum.
Yani bence de hocanın masasında bir sözleşme yok. Yani yok derken yönetimin her zaman kasasında o sözleşme var.
Ya yönetim ister.
Var ama hocanın masasında yok.
Ya yönetim ister. Ben şimdi kulübün başkanı olsam, Ali Koç olsam ya der ki bir dur bir hemen bir uzatalım hocam, işte bir yıllık daha yapalım. Yani ne olursa olsun biz senden memnunuz, işte camiada müthiş bir hava var, oyuncular çok memnun, herkes süper keyifli. Dolayısıyla biz sizinle yolumuza devam edelim diye uzun vadeli, daha doğrusu işte bir artı bir yılda anlaşma yapmayı tabii ki istiyordur ama hocanın gündeminde olduğunu açıkçası düşünüyorum. Zaten kendisi de söyledi geçen Avrupa maçından sonra bu soru da soruldu. Ben Mayıs'ta bakarız dedi bu işlere.